Sizler seçtiniz, ben yapıyorum da bugün Los Angeles Galaxy Rebuild'de yapacağız. Yorumlarda en çok beğeni alanlardan biriydi bu. Bu yüzden videoların altına yorum yapmayı, daha sonrasında da arkadaşlarınızın yorumlarını beğenmeyi unutmayın. Onu en üste çıkarırsanız, çok fazla beğeni gelirse muhtemelen önümüzdeki tarihlerde o rebuild'ı yaparım. Konsept de belirlemişsiniz bu rebuild için. Sadece 30 yaş üzeri transferler yapacağız. Bütün takımı 30 yaş üzeri yapmayı planlıyorum ve Amerika'da iyi bütçesi olan kulüplerden birindeyiz aslında. 37 milyon euro ile başlayacağız. Bu çok önemli bir şey. Ve elimizde yine iyi değere sahip oyuncular var. Tabi diğerlerini saymıyorum. Çok düşük değerli oyuncular da var ama Jonathan Dos Santos, Javier Hernandez gibi isimler var. Bu oyuncularla yollar ayrılacak. Hatta hepsini satacağım. Bütün kadroyu yenileyeceğiz kısacası. 47 genli adam varmış burada. FIFA'daki en düşük genlerden biri 47. İstisnasız bütün futbolcuları transfer listesine ekledim. Şöyle aşağı doğru listeyi uzun uzadıya bakalım. Yani elimizdeki yıldızları da satacağız. Javier Hernandez ve Jonathan Dos Santos en fazla para eden isimler. Onlar da gidecek ve takımı sil baştan kuracağız. Gitmeyenleri de muhtemelen serbest bırakırım. Şunu da söylemem lazım. Sadece bir ayımız var transfer için. Çok kısıtlı bir zaman. O yüzden satışlarımızı yapıp hemen transferlerimizi de üstüne yapmamız gerekiyor. Evet, arama kısmını 30'a 50 yaptık. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Transfer yaparken şunu da göz ardı edemeyiz. Minimum ücret harcayabileceğimiz futbolcular gelecek buraya. Bu fonla başlayacağız çünkü 1 euro FIFA 21'in en makul transferi. Amerika'ya da gelir. Çok gerçekçi bir transfer bence bu. <laughs> Şimdi sakatlık filan olur. Ya bu fonun belli bir yaşı var. Hemen onu yedekleyeceğiz. Pepe Reina. O da 80 gene sahip. 780 bin avroya Los Angeles Galaxy'ye geliyor. Sol bek transferiyle devam ediyoruz. Ülkemizde çok yakından tanınan isimlerden biri. Beşiktaş'ta forma giymişti Adriano. Efrain Alvarez artı 550 bin avro. Zaten elimizdeki bütün oyuncuları satacağız. O yüzden bütün takasları açayım, öyle söylemek lazım. Stopere de birçok transfer döneminde ülkemizdeki kulüplerle ismi anılan Cristian Zapata 1,5 milyon avroya artık Los Angeles Galaxy'de. Hemen yanına da bir Dante yapalım diyorum. Onun da değeri çok fazla değil. 36 yaşında 76 ile oynayan futbolcu. Defansif orta sahaya da ahtapot transferi yapacağız. <laughs> Atiba Hutchinson. 1.5'a Atiba'yı getiriyoruz Beşiktaş'tan. Önemli bir transfer defansif orta saha. Ne demişler? Atan ve tutanın iyi olacak. Futboldaki en basit kurallardan biridir. O yüzden forvete yatırım yapacağız. İyi para ödeyeceğiz kısacası. 6 milyon euroya Tevez.
Tevez'in arkasındaki isim kim mi olacak? Oscar Cardozo. Yine yakından tanıdığımız isimlerden biri. 36 yaşına gelmiş ya. Sağ orta sahaya da Jefferson Farfan'ı alacağız. John Regensburg'daymış kendisi. 35 yaşına gelmiş. 76 gen. Amerika'da bu tip topçular oynar diye düşünüyorum. Zorlanmazlar. Bir dönemin aslında yıldız olmaya yakın isimlerinden biriydi Jakub Blaszczykowski. Özellikle Borussia Dortmund kariyeri çok iyiydi Blaszczykowski'nin. 1.1'e onu Polonya'dan getiriyoruz. Tekrar futbola döndürelim. Geldik iyi para harcayacağımız isimlerden biri. Futbolu bıraktı, sonra geri döndü. Hollanda'da, Groningen'de şu an. Arjen Robben artık Amerika'da. Sağ orta sahalardan birini sol orta sahada oynatabilirim. Öyle bir planım var zaten ama bu transferle tamamen kanat transferini halletmiş olacağız. Arda Turan'ı istiyorum. Galatasaray takaslı oyuncu istiyor. Bize her şey uygun. Maaş bütçesinde ne kadar anlaşabiliriz? Emin değilim açıkçası ama Juan Mata'yı Amerika'ya getirmek isterim. Ofansif orta sahada bize çok yarar. Stoper rotasyonuna bir isim daha getireceğiz. Ragnar Klavan. Bir ara Liverpool'da oynadıydı. 600 bin avroya Cagliari'den geliyor. Takımı biraz aşina olduğumuz oyunculardan kurmaya çalışıyorum. Victor Vasquez, Mehmet Topal takası. Başakşehir'le anlaşıyoruz. Yine forvet rotasyonunda çok önemli bir isim getiriyoruz. Adebayo Akinfenwa 240 bin avroya artık Amerika'da. Orta saha rotasyonuna Federico Belushi'yi getirmek istiyorum. Elimizdeki oyunculardan birini göndereceğiz. O oyuncu da Samuel Grandsir olacak. Hiç şu an değerine bakmıyorum. Çünkü bu adamların tamamen gitmesi bizim takımın 30 yaş üzeri olması gerekiyor. Bir de transferin son günündeyiz. Adamlar satılmadı. O yüzden takasla gönderip yerine yenisini almaya çalışıyorum. Bu yolda bir tane isim kaldı sanırım. Bir ya da iki isim kaldı takımda. Onu da halledersek iş tamamdır. Sağ bek istiyoruz. Pereira takasla artık Amerika'da. Ve an itibariyle transfer tamam. İşte gelen ve giden oyuncular görüntüde. Gerçekten iyi satışlar da yaptık arada. Özellikle Jonathan Dos Santos 12-200'e Arsenal'a gitti. O önemli bir satıştı. Daha çok alımlarla gündemdeydik. En pahalı ikinci satışımız da Villafane oldu. 2 milyon euro. Artık siz aradaki seviye farkını düşünün. Elimizde bir tane kaçak var. Gitmedi. Kesinlikle transfer olmadı. Javier Hernandez elimizde kaldı. Onu da devre arasında gönderip başka bir ismi getirmek istiyorum açıkçası bu takıma. İşte 4-2-3-1 geniş dizilimindeki Los Angeles Galaxy takım kadrosu. Ocak ayına gideceğiz çünkü o transferi halletmem gerekiyor. Onun dışında oyunculardaki düşüşlere bir bakarız. Belki ona göre transfer yaparız. Taktikte baskı kurabilecek bir takım kadrosu olmadığı için defansif anlamda dengeliye çekmek durumunda kaldım. Bir de topa sahip olan bir düzen kurmamız gerekiyor çünkü oyuncularımız çok yaşlı. Her şey hazır. İkinci transfer dönemi yani Temmuz'a gideceğiz. Bir sonuçlara bakalım. Amerika'da durumlar nasıl oluyor?
Temmuz ayına geldiğimizde Batı Konferansı'nda işler iyi gidiyor gibi. Şu an ikinciyiz. Hedef zaten ilk 7'de kalmak. Birinci olursak da bu playoff'larda işimize yarar. Bir tur ileriden başlıyoruz birinci olursak. İşte görüntüde de şu an takım kadrosu. Tabi düşüşler var. <laughs> Onu inkar edemeyiz ama elimizdeki oyuncular da hala hiç fena seviyede değiller. Devre arasının kritik transferi orta sahaya maestro olarak Andreas Iniesta gelecek. %15 pay da ekledim. 9800 biraz fazla. Bunu makul bir ücrete çekmemiz lazım. 8 milyon euro, 9300. Bu da yüksek. Hala yüksek diyorlar. 8400. Bir transfere daha para kalsın diyorum ben. Şunu birazcık düşürmeniz lazım. 8900. Son teklifim. Son teklifim değilmiş. 9300'ü vereceğiz. Elimiz mahkum. Yemediler. Transfer hakkımı sağ bekten yana kullanacağım. Vieirinha PAOK'tan Los Angeles Galaxy'ye geliyor. Şöyle yapacağız. Iniesta'yı buraya çekip bu mevkiyi orta saha yapınca işler daha da iyi olacak diye düşünmekteyim. Şöyle Vieirinha'yı da direkt Pereira'nın yerine aldık. İnanılmaz düşüyor yalnız oyuncular. Özellikle oynamayanlar. Cardozo'yu sezon başında 75'te bıraktıydık. 71'e düşmüş. Sezon ortasındayız daha. Ha bir de şöyle bir değişiklik var. Farfan'ı sol orta sahaya çektim. Orada daha iyi oynar en azından. Normal sezonu Los Angeles Galaxy 68 puanla, hatta açık ara lider tamamladı. Bu da demek oluyor ki birinci turu atlıyoruz. Konferans yarı finalinden başlıyoruz. Burada ise rakibimiz Dallas. Şimdi bu sene kazanmayı istiyoruz. O yüzden elimizden geleni de yapacağız. Zapata 69'a düşmüş. <laughs> Klavan da 68. Orada yapacağımız çok bir hamle yok. Hızlı simüle ettik. Tek maç. Penaltılarla zoraki turluyoruz. İnanılmaz zor oldu. Uf. Fena sonuç. Ya eğlenebiliriz. Tek maç çok riskli. Geldik konferans finaline. Rakip Sporting burada. Onlarla oynayacağız. Yenersek finaldeyiz. Hak ettik mi? Bence güzel kadro kurduk. Finali hak etmiş olabiliriz. Ama 2-1 uzatmalarda kaybediyoruz. Olacak iş değil. Veteran kadromuz ilk sene konferans finalinde elendi. Yazık oldu. Şampiyon da Inter Miami olmuş bu arada. Finale çıktılar. Finalde 2-1'lik galibiyet. Sezon sonuna gelmiş bulunmaktayız. Düşüşleri göreceğiz. Birçok oyuncuyla yeni sözleşme imzalamam lazım. -6 var. Hep yükselişleri konuşurduk şu ana kadar. Bugünkü konseptte -7'lik düşüşle takımın en fazla gen kaybeden ismi Akın Fenva 58 oldu. Abi acayip cüsseli adam ya. Bir ara Beşiktaş'a gelen bir Ailton vardı. Belki bilirsiniz ya da hatırlarsınız.
Akinfenwa'nın vücut yapısı direkt ona benziyor. Performans anlamında Tevez, Mata, Farfan diye gitmiş. Arjen Robben de iyi oynamış. Dante stoperden 5 golle oynamış. Atiba 3 gol 5 asist. Takım fena değildi ama <laughs> seni yeni oyuncuları getirmem gerekiyor yine 30 yaş üstü. İşimiz kolay değil. Bir de gelelim en değerli futbolcumuz Mata. En değersiz futbolcumuz Buffon. Buffon'a Akinfenwa yaklaşmaya başladı ama onu söylemek gerekiyor. Ligde gol kralı Nashville'den Cadiz olmuş Higuain. Inter Miami'de 19 tane gol attı. Tevez var 5. Asist kralı Rubio. Bizden 4-5 var. Tevez ve Mata 7 asist yapmış ikisi birden. Gol yemeyen maç sayısında Buffon ve McCarthy lider. 14 maçta gol yememişler. Buffon'dan bir sezon daha aynı performansı bekliyorum ben. Yapması lazım. İyi bütçe istiyorum bir de yönetimden mümkünse. Demek ki geçen seneden daha iyi şeyler yapmamız lazım. İyi stoper almak istiyorum. Transfer bütçesini çok güzel veriyorlar Los Angeles Galaxy'de. Bu sezon ben şampiyon olacağımıza inanıyorum. İyi stoperlerle. Hedef hala 30 yaş üstü futbolcu. Bu yaş kategorisinin en banko transferiyle başlayacağız. Chiellini 15 milyon avro, 83 geni var. Bizi kupaya taşımasını istiyoruz. Bir de sol orta sahaya Nwakaeme diyorum. Trabzonspor'dan. İkinci transferimiz. Bütçeyi de muhtemelen bitirmek üzereyiz. Birazdan maaşları görüşeceğim. Sağ bek sol bek rotasyonuna transferler gelecek. Douglas Beşiktaş'tan. Beşiktaş'ta oynayamıyor ama Amerika'da oynar. Sol beke de Fabio Coentrao. Yani 75 kendine burada gayet iş yapacak oyuncular arasında kendisi. Son transfer Bafetimbi Gomis 4800 Brighton'dan artık Amerika'ya gel. Zamanı gelmiş, 35 yaşına gelmişsin. Transferi de tamamladık. Tek ayrılan isim takımdan Zapata oldu. O da Alanyaspor'a gitti. Klasik Türk tipi transferi olmuş ama Alanyaspor'un 34 yaşında 68'e düşmüş artık gene. Ve kadroyu da ayarladım işte, görüntüde bu seneki Los Angeles Galaxy kadrosu. Geçen sene olmadı da bu sene olsun. Sezon sonuna gidiyoruz. Sezon sonuna geldik. Batı Konferansı'nı bu sene 65 puanla ikinci tamamladık. Geçen sene birincilik yaramamıştı. Umarım bu sene artık finale çıkarız. Birinci turdaki rakibimiz San Jose. Bir de Amerika Açık turnuvasında, daha doğrusu kupasında neler yaptık ona bakalım. 3-1 ile Dallas çeyrek finalde geçiyoruz. Finaldeyiz. Burada şampiyonluğu kıl payı kaçırdık. Finalde Seattle bizi 2-0'la yendi. Yani artık düşüşler önemli gibi duruyor takımda. Dante mesela 70'in altına düşmüş. Atiba Hutchinson 67 oldu bu sene. San Jose ilk maçıyla başlıyoruz. Haydi bakalım. 2-0'lık galibiyet. Güzel oldu. Güzel başlangıç. Konferans yarı finaline geldik. Seattle Sounders'la oynayacağız. Umarım finale çıkarız. Haydi. Kazandık kazandık. Bundan sonrası böyle biliyorsunuz. 3 birlikte galibiyet geldi. Konferans finalindeyiz. Yine kıyısına kadar geldik finalin. Bu sefer konferans finalinde rakibimiz Minnesota United. Hedef final.
Bu veteran, bu emekli takımla final istiyoruz. Ve maç sonucu 2-1. Gomis, Nwakaeme 2 gol attı. Finaldeyiz. MLS finalinde rakip Montreal. Maç öncesinde şunu da göstereyim. Sezon sonunda Buffon futbolu bırakıyormuş. Düşüşlere bakalım. Eksi 7 var Vieirinha. En iyi o düşmüş herhalde. Belluschi 57 oldu. Futbolu unuttu. Błaszczykowski oynamıyor oynamıyor. Akinfenwa 50. <laughs> Bu adamı oynatsak mı finalde acaba? Skoru alsak Akinfenwa'yı görmek isterim 50 ile ne yapabilir? Gomis bu sene takımı sürükledi. Nwakaeme, Mata, Robben, hatta Iniesta'nın asist sayısı. Adam eksi 5 düşmesine rağmen klas oynamış. Diğerlerini de göstereyim. Buffon'un 2 asisti varmış bu sene. En değersiz futbolcumuz Akinfenwa. Buffon'a ne oldu? Buffon değer mi kazanmış? Buffon 1,5 milyon değeri olmuş. Çok ilginç. Çok ilginç bir şey yaşıyoruz şu an. En değerli futbolcu da Chiellini, 18 milyon euro. Muhtemelen şu ana kadar oynadığım en yavaş takımlardan biri olacak. Chiellini, Dante yer değiştirebilir aslında ama ikisi de sol ayak. Yani tek sıkıntı orada o. Finale gidiyoruz. Hedef kazanmak. Buraya kadar geldik artık. Veteran kulübü finalde sahneye çıkıyor. Sağda ya Amerika sahası biraz sıkıntılı. Tuhaf duruyor bence. Bizde Coentrao, Iniesta, Nwakaeme, Nwakaeme şimdi Mata'ya, Juan Mata, Juan Mata çekti. Juan Mata vuruş out'a. 19. dakika, maçta ilk şut bu. Kiza hala top onda. Ortayı da yaptı. Chiellini karşıladı. Dönen top. Mihailovic vurdu Chiellini. Devam dedi Robben. Douglas. Robben attı tekrar. Robben durdu. Robben. Gomis. Nwakaeme. Bafetimbi Gomis. Çok kötü pas. Abi solda. Sol bek varken ona atmadı da. Juan Mata. Gomis. Gomis vurdu. Pantemis. Fabio Coentrao. Pası verdi Gomis. Gomis. Bafetimbi Gomis. Pas Nwakaeme. Nwakaeme. Nwakaeme önüne aldı. Nwakaeme vurdu. Nwakaeme out'a gitti top. Mihailovic devam dedi hakem. Orada boşluk var. Gillard. Gillard. Bir orta. Karşı karşıya Buffon. Güzel çıkardı. Coentrao. Iniesta. Iniesta. Sağ tarafta Robben'i gördü. Arjen Robben. Robben. İyi çekti. Robben önünü boşalttı Robben Pantemis. Bunları çok sever Robben ama atamadı. Coentrao çekti. Coentrao verdi. Yine soldan geliyoruz. Nwakaeme. Rakibi geçemeyince hemen döndü Hutchinson. Douglas. Douglas'tan pası Mata. Douglas. Robben'e gelmedi. Bu arada top kaybı. Mata. Gomis. Vuruş geldi. Bafetimbi Gomis. 1-0 oldu.
Amerika'da çok rastladığımız şeyler bunlar. Douglas, top bizde. Chiellini. Şimdi Iniesta sağ tarafta hemen pası verdi Juan Mata'ya. Mata döndü. Mata top kaybetti. Maç bitti. 1-0 kazanıyoruz. Geçen sene başaramadık ama bu sene kupa Los Angeles Galaxy veteranlarının. Geçen sene kazanmak üzereydik. Olmadı. Finale çıkamadık. Konferans finalinde elendik ama bu sene MLS kupası şampiyon Los Angeles Galaxy. Videonun da sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.